Hayatınızda hiç koyundan insana kan aktarımı gibi delice bir deney duydunuz mu? Öyleyse bu video tam size göre. Düşünsenize bir çöp adam arkadaşınızın koyundan kan alıp hayatını kurtardığını. Şimdi kulağa tuhaf geliyor değil mi? Ama tarihte böyle çılgınca denemeler gerçekten yapıldı. 1800'lerin sonlarına doğru bilim insanları insanlara koyun kanı nakletmenin hayat kurtarıcı olabileceğini düşündüler. Çünkü koyunların kanının temiz olduğuna inanıyorlardı. Elbette pek çok deney başarılı olmadı ve hatta bazıları ölümle sonuçlandı. Ancak bu denemeler modern tıp için birer basamaktı. Bugün hala kan nakli ve bağışçılar üzerine araştırmalar devam ediyor. Yani geçmişin çılgın deneyleri günümüzün tıbbi başarılarına zemin hazırladı. Bu hikayeyi beğendiyseniz tıp tarihindeki diğer çılgın deneyleri öğrenmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.